BirGün TV'den merhaba değerli izleyenler. Bugün 10 Ekim. Bundan tam 8 yıl önce Türkiye'nin kalbine derin yaralardan bir tanesi daha açıldı. 10 Ekim Ankara katliamından söz ediyorum. Tam 8 yıl önce Ankara'nın orta yerinde, Ankara'nın göbeğinde Emek, Barış ve Demokrasi mitingine IŞİD tarafından gerçekleştirilen saldırıda 104 kişi yaşamını yitirdi, 500'ü aşkın kişi ise yaralandı. Bombacılar başkente elini kolunu sallayarak geldi. Önlem almayan yetkililerse yargılanmadı. Haklarında soruşturma bile açılmadı desek yeridir. Aslında Ankara katliamında kaybettiklerinin mücadelesini sürdürenler aslında adalet içinde mücadele veriyorlar. Yakınlarını kaybedenler adalet taleplerini dile getireceklerini, bunu sürdüreceklerini söylüyorlar. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. 10 Ekim Barış Derneği Başkanı Avukat Mehtap Sakinci Coşkun'la birlikteyiz. Ankara katliamını konuşacağız, süreci konuşacağız, neler hissettiğini soracağım Mehtap Hanım'a. Sayın Coşkun, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle şunu sorayım, 8 yıl geçti, 8 yıldır aslında adaleti kovalıyorsunuz diyebiliriz. Şimdi Ankara katliamına baktığımızda, bu 8 yıllık sürece baktığımızda ne görüyoruz? Öncelikle bunu sorayım size.
8 yıllık bir süreç, takvim yaprakları açısından çok büyük bir zamana, yaklaşık 96 aya tekabül ediyor. Ama bizim kazanımlarımız ve bizim taleplerimizin karşılanması adına daha yani yolun çok en başı gibi. Maalesef çok uzun bir zaman dilimi, bir insan ömrü açısından da çok uzun bir zaman dilimi. Yani o tarihteki bebeklerimiz artık büyüdüler, ön ergen oldular, artık ortaokula başladılar. Yani oğlum 2 yaşındaydı, şimdi 10 yaşında. Ama bir taraftan da baktığımızda sanki her şey daha dün gibi, hiçbir şey ilerlememiş gibi. Bir de acı çok sağaltılmadığı sürece olduğu yerde durdukça daha da derinleşiyor. Yani bizi de büyük bir acının maalesef ki belirtmek zorundayım. Yani çok büyük bir acının ortasında maalesef geride kalanlar olarak acımızla çok yaşayamadan bu sürecin içine girdik. O yüzden bizim için daha dünmüş gibi, çok yakınmış gibi maalesef.
8 yıl aslında dün gibi diyorsunuz yani. Peki şunu sorayım, dava süreci devam ediyor. Aslında adaleti kovalıyor aileler demiştim. Gerçekten de bir adalet mücadelesi halen sürüyor 8 yıl geçmesine rağmen. Şimdi Ankara katliamı davasına baktığımızda ne görüyoruz? Bize ne söylüyor dava süreci? Siz aynı zamanda bir avukat olarak da sürecin çok yakın tanığı olarak da bu mücadeleyi yürütenlerden biri olarak da aslında çok fazla şeye sahipsiniz, birikime sahipsiniz bu konu hakkında. Dava bize ne söylüyor, dava süreci?
Yargılama zaten çok kötü bir iddianameyle başlamıştı ve çok kısa bir sürede biz hemen bu davanın açıldığını, işte bu faillerin yakalandığına dair bazı bilgilere erişmiştik. Ama daha ilk günden itibaren kısıtlama kararı olduğu için dosyayla ilgili net bir bilgiye sahip olamamıştık. Ne zaman ki Kasım 2016 ilk celsesi açıldı ve iddianame artık kabul edildi. O zaman bu dosyayı ve iddianameyi gördüğümüzde biz bunun yetersiz bir yetersiz bir soruşturmadan geçtiğini, çok şeyin açıkta kaldığını, pek çok talebimizin görülmediğini, kamusal sorumluluktan hiç bahsedilmediğini gördüğümüzde zaten bu iddianameyle çıkılan yoldan bir sonuç alamayacağımızı başında söylemiştik. Biz bunu yaklaşık bir 7 yıl önce söylemiştik. Sonrasında 2018'e kadar devam etti. 19 tutuklusu olan, toplam 36 sanığı olan bir ceza dosyasıydı. Toplamda çok büyük bir davaydı. Hala da çok büyük bir dava. Çünkü Türkiye Cumhuriyet tarihinin en büyük sivil katliamı diye adlandırılan bir katliamın, bir vakanın aslında yargısal boyutuydu. Ama hiçbir zaman bu ciddiyette, bu önemde bir yargılamayla karşılaşmadık. Bir an önce 10 tur duruşmalarda ilk 19 tutuklu sanıkla ilgili kararlar verilip hemen dava 2018'de kapatılmak istendi. Ama diğer firari sanıklarla ilgili süreç bitmediği için dosya zaten firariler yönünden tefrik edilmişti, ayrılmıştı. Sonra 2018 Ağustos'tan sonra bizi başka bir aşamaya taşıdılar. O da sanık sandalyeleri, boş yargılama salonları. Oradaki 2018'den bugüne, yani toplamda 5 yıldır bizim için en büyük kazanım şu oldu. Türkiye'de insanlığa karşı suç isnadıyla ilk defa o tutuklu sanıklardan biri yönünden, Erman Ekici yönünden bir yaptığımız şikayet kabul gördü ve insanlığa karşı suç isnadıyla yargılanan tek kişi olarak dosyaya dahil edildi. Firari sanık yargılamasının içine dahil edildi. Şimdi bizi çok yani bir başından beri sadece bir kişi yönünden değil, tutuklu sanıkların tamamı yönünden insanlığa karşı suçun ve bu isnadın kamu davasına dönüştürülmesini istemiştik. Ama gelinen noktada oradan da bir çözüm olamadık. Şimdi bizi son firari sanık yargılamasında bizi son 5 yıldır bir de heyet değişiklikleri çok yoruyor. Şu an 3. heyetle karşı karşıyayız ve her heyet dosyaya sıfırdan geldiğinde, yani devasa bir dosya, çok kaydı, çok sanığı olan, çok talebi olan ama bir taraftan da basit bir dosya. Neden? Çünkü bütün taleplerin reddedildiği, bütün kovuşturma taleplerimizin katılanlar olarak reddedildiği, işte günün sonunda hani bitireceği günü böyle önceden planlamaya çalıştıkları bir dosya. Bu anlamıyla yeni gelen heyetin de hemen dosyaya nail olabilmesi, vakıf olabilmesi hiç mümkün olmuyor. Biz sıfırdan iki heyete, yani başlangıçtaki heyet zaten 2018'den sonra terfi ettirildi. Sonraki yani firari sanık yargılaması dosyasındaki iki ayrı heyete biz sıfırdan meram anlatmak, sıfırdan dosyayı anlatmak zorunda kalıyoruz. Her iki ayda bir dost duruşmalara ailelerin Türkiye çapında katılımları var ve aileler dosyanın neferi olarak bu dava sürecini hiç bırakmama sözü verdiler. O yüzden biz de dernek çatısı altında duruşmalara geliş gidişleri, duruşmalara katılımları organize etmeye çalışıyoruz. Ama yani 8. yılda keşke başka şeyleri konuşsaydık. Yani çok iyi şeylerden bahsetseydik. Deseydik ki yani çok biz büyük bir aşamasını çok büyük bir mücadeleyle, azimle buraya kadar getirdik diyebilseydik. Ama yani seyirciler de takdir edeceklerdir. Bu ülkede hiçbir şey doğru gitmedi. Bu ülkede hiçbir şey 2015 10 Ekim'den sonra asla iyi gitmedi. Ne demokratik anlamda, ne emek açısından, ne barış açısından. Yani biz hemen daha zaten yıl dönümü olmadan 15 Temmuz 2016'yı gördük. O hallerle yönetilen bir ülkenin 2,5-3 yılına tekabül ediyoruz. Yani 15 Temmuz'dan sonra zaten konjektür çok daha farklı değişti. Sonra pandemi nedeniyle katılımcı sayısı azaldı, sokağa çıkan insan sayısı azaldı. Yani o zaman da bir gücümüz kırıldı. Kırılmadı desek yalan söylenir. Ama 8 yıl dolu dolu mücadeleyle, çabayla, emekle dolu dolu bir 8 yıl. Ama ilk defa anma yapabildik ve ilk defa anma yapabilmenin getirdiği iyi bir duyguya da sahibiz bu sene. Yani bir kazanımsa bu sene anma yapabildik. Çünkü bizi artık bir güç olarak kabul eden bir Ankara Valiliği ve Ankara Emniyeti var. Yani bu bir güç, kimsenin önünde duramayacağı, o kadar haklıyız ki çünkü, o kadar mağdur edildik ki, o kadar en değerlerimizi kaybettik ki ve bu katliam bu Ankara'ya o kadar göz göre göre geldi ki. O yüzden günün sonunda yani hiç kimse, herkesin çok korktuğu işte olay mı çıkar, vukuat mı olur? Yani bakın her katılımcının rahatlıkla girebildiği, demokratik haklarımızı, demokratik anayasal haklarımızı kullanabildiğimiz, en önemlisi de acımıza saygı duyulduğunu hissedebildiğimiz bir anma yaptık bu sene. Hani bunun gerçekten iyi hissiyatı var içimizde. Ama gerisini neyi sorarsanız sorun, hepsinde büyük bir hayal kırıklığı, hepsinde büyük bir öfke, hepsinde büyük bir mutsuzluk var maalesef.
Sayın Coşkun, siz aslında çok kritik bir noktaya değindiniz. Çünkü önceki yıllarda anmalara müdahale ediliyordu. Adalet mücadelesinin önüne sürekli biz kalkanları görüyorduk. Bunun da hatırlatmasını yapmış olalım. Şimdi bir kazanımdan söz ediyoruz. Lakin ben davadan devam etmek istiyorum şimdi. 8 soru soruldu.
Hı hı.
Soruşturmanın gizlenmesine vurgu yapıldı. Faillerin canlı ele geçirilmesi, organize eden faillerin canlı ele geçirilmemesine vurgu yapıldı. Gizlenen istihbaratların, delillerin varlığına vurgu yapıldı. Tüm bunlara baktığımızda bu 8 sorunun yanıtını nasıl buluruz biz? Neden gizleniyor bu 8 sorunun cevabı?
Aslında 8 sorunun cevabını ararken bir sorulardan biri de bu 5 Haziran 1 Kasım seçim dönemi arasında hani neler yaşandı ve bu açıklanırsa yer yerinden oynayacak vasıfta, güçte bir işte dönemin başbakanının ifade ettiği şeyi söyleyeyim ben. Yani ciddi anlamda aydınlığa kavuşturulmamasına dair çok fazla başka bir ülkede olsa işte bakan değişir, emniyet müdürü terfi etmez ya da başka bir ülkede olsa bu zamana kadar hani 8 yıllık bir sürece bu evrilmezdi. Belki ilk 3 yılda, ilk 2 yılda bitirilirdi. Yani belki hani o 8 daha başlık olarak seçilmiş 8 sır olarak belirtildi ama esasen bir sürü şey var bu dosyanın içinde ve yaşadığımız o kadar çok haksızlık var ki. Yani ben bunlardan en önemlisinin bu iki seçim dönemi arasında işte bu ülkede tercihinizi yapın diyen siyasi iktidarın kaos mu yoksa 400 vekil mi söylemini hiç unutmayacağım. Bu yüzden hiç tesadüf değil. Bir de bir ülke düşünün, yani yeri geldiğinde biz hani çok çok yani Orta Doğu'da söz sahibi olabildiğimizi ifade ediyoruz. Ama bir ülke düşünün, elini kolunu sallayarak Suriye ülkesinden gelen bir grup işte terörizm yanlısı insan bu ülkenin başkentinde hem de başkentin hem orta yerinde canlı bomba patlatabiliyor. Buna hiç kimse inanmaz. Bu kadar rahat hiçbir ülkede bombalar patlamaz. Belçika'da ve Paris'te de örneklerini gördük. Ama Türkiye'deki yani tesadüf olamaz. Bu döneme denk getirilemez. Yani bu aynı zamanda bu ülkedeki muhaliflere, bu ülkedeki emek, barış, demokrasi bileşenlerine de bir gözdağı vermekti. Sadece tabii ki siyasi ve politik açıdan bir amacı yoktu. Çok şey aslında anlatıyordu bize. Yani bu ülkenin şunu kabul etmesi gerekiyor. 10 Ekim 2015'te bu ülke en değerlilerini, güzel evlatlarını, bu ülkede barış isteyen, farkındalığı yüksek, hani artık oturarak değil de bir yer, yani barış için Ankara'ya mı gitmemiz gerekiyor? O zaman Ankara'ya gidelim diyen gerçekten çok değerli insanlarını kaybetti. 8. yılın sonunda biz artık aileler olarak da çok iç içeyiz, çok kaynaştık. Herkesin kaybını çok yakından tanıyacak haldeyiz.
Yani kimse kendi kaybına odaklanmadı. Sonuçta biz 104 insanın yaşam hakkına gasp edilen bir katliam kapsamında hani çok büyük bir sürecin parçalarıyız ve bizim için yani şöyle bir tesellimiz yok yani hani yani benim tanıdığım yaralı kurtuldu ya da benim bir tane kaybım var ya da benim kaybım var ama işte şöyle demiyoruz, tam tersine yani ben o zaman da hiç kimseyi tanımıyorken bile yani yüzlerce insanın, bir çocuğun katledildiğini, yani eşimle birlikte bir sürü insanın öldüğünü düşündüğümde çok daha katlanılmazdı yani. Hani bu böyle birbirini de perçinleyen bir şeydi. O yüzden şu 8. yılda en azından şunun anlaşılmasını çok isterim. Terörize etmeye kalkışan bir sistemle de mücadele ettik çünkü biz 8 yıldır. Bizi de terörize etmeye çalışan bir sistemdi bu. Ama bu çok legal, çok anayasal bir hak. Bu yaşamını yitiren insanlar demokratik haklarını, barıştan yana tercihlerini koydukları için katledildiler ve bu katlediliş tesadüf değildi. İki seçim dönemine denk geldiği için bir amacı vardı. Bu uğurda canlarından, kanlarından vazgeçilen insanlar oldukları için bizim bu mücadelemizde çok daha anlamlı bir yerde duruyor. Çünkü biz bu ülke için neredeyse yani feda, bu ülke için, bu ülkedeki bir sistemin işletilmesi amacına kurban edilmiş insanların aileleriyiz, geride kalanlarıyız. O yüzden tabii ki bu böyle kabul edilmesi de, bu ölümü de kabul edemiyoruz. Bu katliamı, yani bu katliamı başlı başına da kabul edemiyoruz. Yoksa ölüm hayat gerçeği, hepimizin öleceği bir dünya bu. Tesellisi de bu, hani bir gün hepimiz öleceğiz diye ayakta durup öleceğimiz güne kadar mücadele edelim diyoruz. Ama yani böyle bir ölümü kabul edemiyoruz. Yani gerçekten feda edilmiş bu ülkenin güzel evlatlarının her geçen gün artması noktasına da itirazımız var. Başka akıbetleri benzemesin diye de çok çabaladık insanların. Yani zaten hani bu ülkede muhalif tarafta olmanın zaten her zaman bir bedeli olur. Ama çok hani ağır, yani sevdiklerinizi kaybetmek, onların katledilişine tanıklık etmeniz ve çok daha kötüsü adalete dair yıllardır hani biz vazgeçmedik. Hani ilk 2 yılda 3 yılda vaz da geçebilirdik. Biz vazgeçmedik, biz vazgeçmedikçe de gelmeyen bir gerçek adalet var. Ortaya çıkarılamayan bir maddi gerçek var ve her şey aslında o kadar ortadayken bile hani biz bunu anlatamıyoruz yani. En acısı da bu. Çünkü adalet duygusu insanın acısını sağaltan bir şey ve maalesef bu bile bize çok görüldü yani bu ülkede.
Sayın Coşkun, peki tam olarak şunu sorayım ben size. Aileler ne istiyor? Bize 3 cümleyle özetleyecek olsaydınız ne derdiniz? Bir adalet arayışı görüyoruz çünkü. En fazla adalet isteniyordur diye düşünüyorum. Cevabınızı alayım lütfen.
Üç tane talebimiz var ve biz bunu 96 aydır garın önünde her ayın 10'unda dile getiriyoruz. Şimdi de getirmek istiyorum. Bu katliamın unutulmaması, unutturulmamasına dair sözümüzün tutulmasını istiyoruz.
Buyurun.
Çünkü unutmak kaderi olmamalı, unutulmak bu insanların kaderi olmamalı ve çok büyük bir acı bu. Unutturulmaması lazım. İkinci büyük talebimiz gerçek adalet. Gerçek adalet gelmeden hiçbirimiz huzurla uyuyamayacağız, ölmeyeceğiz. Yani huzurla ölmek ve huzurla uyumak için gerçek adalete ihtiyacımız var ve gerçek adalet hepimizin hakkı. Yani burada bu bizim en doğal hakkımız. Bunu talep etmemiz en doğal hakkımız. Diğer bir konu da şu. Oranın, olay mahallinin anıt ve anma alanı haline dönüştürülmesini istiyoruz. İlk günden itibaren bunu söyledik. Olay yerinin yıkanıp işte Norveç Cumhurbaşkanı gelecek diye orayı bir şey alanına dönüştürmüşlerdi. İşte karanfil bırakacak diye bir devlet başkanı. Yani bu yok sayışı, bu acının kabul edilmeyişini ya da buradaki sürecin bizim açımızdan yani ne kadar değerli olduğunun artık fark edilmemesi mi diyeyim, yok sayılması mı diyeyim. Yani bizim alanda bir anma alanı ve yaşamını yitirenleri ve madden ve manevi olarak yaralananları da iyi hissettirecek bir anıta ihtiyacımız var. Bizim 3 talebimiz var. Umarım anıtla ilgili süreç yakın zamanda iyi bir yere evriliyor. Onun paylaşımını da yapmak isteriz. Ama gerçek adalet ve unutturulmama sözü herhalde çok uzun bir yol. O yüzden kamuoyundan da bu konuda emek, barış, demokrasi bileşenlerinden ve kamu vicdanından da bu 3 talebimiz için destek ve dayanışma bekliyoruz.
Sayın Coşkun, çok teşekkür ediyorum aktardığınız kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
10 Ekim Barış Derneği Başkanı Avukat Mehtap Sakinci Coşkun'la birlikteydik. 10 Ekim'de Türkiye'nin kalbine açılan derin yarayı Ankara katliamını konuştuk. Yakınların, kayıp yakınlarının 3 talebi var. Unutturulmasın, bu katliam unutulmasın. Katliamın gerçekleştiği alan bir anıt haline dönüştürülsün ve gerçek adalet gelsin diyorlar. Şimdilik burada noktalıyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın.